Evet, benim yüzümden kedi sahibi olan sahiplerden bir tanesi. Ablası erkek olan çitaymış. Ona ona göre açacağım. O yüzden size getiriyorum hocam dedi. <laughs> Madem pandemi döneminde kediye siz bulaştırdınız beni, alın belasını da siz çekin dedi sahibi.
Ne güzel bir dua etmiş.
Evet, dua benim gibi bedduayı seviyor sahibi. Allah'ım ya Rabbim.
Bu çita o zaman.
Şimdi hemen bakıyorum.
Kısır değillerdir.
Bu erkek değil. Erkek bu. Çita.
Aa, bakmadık kilosuna. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Tamam, bakarız şimdi. Ha, sıfırlamadık mı?
Erkek olduğuna emin miyiz hocam?
<laughs> Bu popoyu niye kaldırıyorsun sen?
<laughs> Topu kaldırma. Ne yapıyorsun lan sen? Hı?
Oğlum ne yapıyorsun? Koparırım çükünü. Ne yapıyorsun? Göster amcalara mı dedim ben sana sanki? Sakin olur musun?
Ama kısır değil mi?
Kısır. Oğlum. Lan.
Kim o kim o? Güneşin kopyası mı? O da çükünü gösteriyor bu arada. <laughs> Anam çok masum lan.
Tipe bak. Çok güzel çocuk ya.
Karamel gibi.
İşte kuduz, karma.
İç dış kuduz yapacağız buna. Ablası gözde hafif bir akıntı var. Problem değil. Ağız, göz, kulak sağlığı iyi durumda. Evdeki sağlıkları iyiymiş ve bebeğin bıyığı koptu. Tamam, tamam.
Erkek olduğunu nasıl anladın ama?
Tamam.
Oynatayım ya ama.
Tamam.
Ay.
Sakin ol. Tırnakları sahibi kesebiliyor anladığım kadarıyla. Güzel kesmiş. Tamam. Dış parazit ve kuduzunu getir ablası. Ben sana anamnezi devam ettireceğim. O arada yazarsın. Bu eşek sıpası, büyük ihtimalle bu eşek sıpası babasının yatağına ve bir haftalık yeni misafirin yatağına sıçıyormuş. Niye yapıyorsun böyle bir şey? He? Ayıp değil mi? Bizim sayemize sahiplenmiş sana, yuva açmış o insan. Misafire hıyanet olur mu? Yok neydi lan? Sen misafirin. Biraz misafirperver olsan. Mesela mamandan paylaşabilirsin. Fare yakalayıp götürebilirsin. Ama o bokları da yeme. <laughs> Yapma öyle şeyler yine tabii de. Ama çiş kaka da yapılmaz. Yatağın ortasında şey etmek nedir la? Hem çiş yapmışsın hem kaka yapmışsın. Ayıp. Bu arada tüy sağlığı, deri sağlığı güzel. Biraz tüy döküyoruz ama bu mevsimsel bir tüy dökümü. Şimdi ablası senden ricam şu bebeği bir sırt üstü yattık tutma. Çünkü bir göster o göster amcana.
Aa, yatalım bakalım. Güneşlenme zamanı.
Aa, bu dişi lan. Erkeğiz ve kısırlaştırmanın sonucunu görüyoruz. Herhangi bir burada fazla yalama belirtisi falan yok. İdrar yoluyla alakalı bir sıkıntı değil.
Acil bir şey mi? Bebeğim.
Gelsin mi?
Gelebilir. Acil bir şey mi? Tamam, birazdan arayayım ben sana. Öptüm güle. Bu Çita'ydı, şimdi Mirana geliyor. Ve aynı evin ikinci kedisi. Sen mi sıçtığından doğru söyle yatağa. <laughs>
Yatağa mı kaka yapmışlar?
Böyle sorunca da.
Yatağa kaka yapmış, çiş yapmış, sahibi temizlemiş, hızlıca attım şey çarşaf marşaf falan diyor. altı saat sonra bir daha yapmış. Ertesi günde misafirin yatağına yapmış. Ben ötekinden şüpheleniyorum diyor, çitadan şüpheleniyorum diyor. Çünkü ne zaman öyle bir vukuat olsa ortalığı temizlesem bu diyor masum masum yatıyor diyor. Çita bir ortalıkta koşturuyormuş, bir şeyler yapıyormuş falan. Ya bu yatıp çakallık yapıyor.
Doruk abi. Değil mi annem?
Tosunum.
Kim yaptı o kakayı? Söyle bakalım. Kim yaptı? Kim yaptı? Sen çok uslu bir çocuğa benziyorsun.
Gel buraya.
Bu yapmamıştır.
İkisinin de pipisine bakacağım. Buradan ortaya çıkma ihtimali var suçlunun. Şimdi bir idrar yolu problemi olma ihtimali de konuştuk çünkü.
Tamam.
Eğer bir idrar yolu bir şeyiyse, sıkıntısıysa hani ortalığa işeme falan olur dedim.
Ya ikisi de çok güzel bunları.
Ana diş kırmış la bu. Gördün mü?
Hmm, ama pulpa kapalı. Tam ucu gitmiş. Ah koyun kara koyun çıkacak yani.
Hangi dişi kırık? Gezgin mi?
Bir minik pamuk versene ablası.
Sağ sol.
Sol üst kanin.
Minik dedin kız minik.
Vereyim mi biraz?
Gül de kliniğin pintisti şu an.
Yo.
<laughs> Burayı keseceğim biliyorum. Minnacık.
Dediğim yeri keserim, istediğim yeri koyarım. Kanal benim kanal oldu mu problem yok.
Dur ben arada geldim geldim konuştum. Oraları kesersin.
Hepsini keserim.
Yine kesmeyeceksin değil mi?
Kesmeye de bilirim.
Beni rezil etme. dört yüz bin insan.
Linç yeriz.
Edebilirim. Montajdaki ruh halime bağlı her şey.
Ben sana kahve getiririm.
Ha, yürü git kameralara oynama. Sanki getiriyorsun da. Hadi yat Tosun. Sahibi çok komik ya.
Oy.
Bilgisayar başında çalışıyor beyefendi.
Oo. Hmm.
Ha, o yüzden diyor evde bir hareket olsun diye aldık diyor. Çok da güzel gidiyor. <laughs> Ay, bayağı ilişkileri bayağı iyi sahibiyle.
Gerçekten. Dalga mı geçiyorsun onu anlayamadım şu anda.
Yok yok ciddi. Allah'ım suratını göreyim seni.
Anne. Maşallah çok güzelmiş. Ay nazara gelmesin. Maşallah maşallah.
Tamam, bağırsaklar da iyi.
Kim geldi?
Ablası hiçbir sağlık sorunumuz yok.
Hı.
Sevgili sırt üstü çevirir misin sıpayı?
Tamam. Gel bebeğim. Gül biz çocuğun damar yolunu çıkardık mı?
Ben çıkar.
Eline sağlık.
Bunda da vajende herhangi bir kızarıklık yok.
Davranışsal yapıyorlardır bu.
Muhtemelen davranışsal görünüyor. Ötekinde de pipide öyle bir şey yok. Dedim bu bir eve misafir gelmiş bir hafta önce ve bu zaman başlamış.
Eve misafir mi gelmiş? <laughs> Evet.
Ya tabii ki psikolojik olanı düşünüyoruz.
Evet.
Ama aklımızda bir soru işareti, acaba sağlık problemi mi dedik. Kuduzu alayım, iç dışı alayım.
Ben kız taburcu ediyorum.
Ablası sen baksana. Allah'ım ya Rabbim, bu götü göbeği şuraları yiyeceksin yiyeceksin.
Max'ın sesini duydun değil mi?
En büyük de senin baksınmış ha.
Ama oğlan biraz daha fitti, bu göbekli.
Hep yatıp Müge Anlı izliyor o kesin. Öyle mi yapıyorsun?
Hadi güle güle. Biz gidiyoruz. Bileziklerin çarpıyor masaya.
Evet.
Çok ses yapıyor kamerada.
Çıkarayım mı?
Çıkarma çıkarma. Yeni gelin çıkarma. Allah'ım kıyamam. Bilezik diye onlarla mı geziyorsun?
Almadın ki.
Almadın, sen almadın. Annem seni götürdü. Selam. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Şu an bir tane bal geliyor.
Selam.
Kaymaksız.
Vah.
Karaciğerde hepatik lipidoz ihtimal... Hepatik lipidoz denemez buna da. Ya karaciğer değerlerinde ciddi bir sıkıntı var çocuğun. Onlar hakkında konuşurum. Araya böyle bir kaynak yapar size bilgi veririm. Ama şimdi damar yolunu açacağız.
Geldi.
Ki serumuna başlayacağız. İş başlamadan sabah hızlıca çocuğun, çünkü bütün gün serum alması lazım.
Evet.
Değil mi bebeğim?
Şu anda dün biyokimyasını tekrarladık.
Çocuk sarardı.
Karaciğer parametrelerinde ciddi yükselmeler var. Ve ikterus dediğimiz sarılık da başladı. Onun için
Gelin size sarılık ne demek bir göstereyim. Sen hazırla abla.
onun için tedaviye başlıyoruz.
Bir tane.
Ultrason çıkana kadar.
Bir göster kulağını. Kulağın için göre, göremediniz.
Anlamazlar ki canım. Aa, anlarlar.
Anlaşılıyor. Kulakların içi sarı, dişler, dil, diş etleri sarı. Gördünüz mü?
Ben
Gördüyseniz işte anladınız. Allah yaşatmasın kimseye bu durumu.
Evet.
Kimsenin kedisine de yaşatmasın, kendisine de yaşatmasın. İnsanlardaki sarılık hastalığıyla benzer gibi bir şey diyebiliriz. Orada farklı bir durum var sadece.
Mekanizma neredeyse aynı seyrediyor zaten. Ama ama dediğin gibi hepatik lipidoz da olabilir.
Yaşı altı. İşte bu yüzden ufacık bir hasarda çocuklara hemen biyokimya, check-up vesaire falan filan öneriyoruz.
Bir şey, tıraş. Hı, tıraş öneriyorum.
üç dört yaşını devirdikten sonra. Çünkü maalesef böbrekte, karaciğerde bir hasar varsa, ya düşünsenize siz karaciğer hasarınızı bedeninizde sarılık getirene kadar bekler misiniz doktora gitmek için? Beklemezsiniz. Ama bu kedi için bekliyorsunuz. Neden? Çünkü şuram ağrıyor, böğrüm ağrıyor diyemiyor size.
Hasar için. Hı hı.
Annem sen deseydin ya. Çocuk üç gün yemek yiyemediği için bize geldi. üç gün boyunca çok az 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 yiyor yiyor yiyor. En son gün yemiyor. Artık diyor ki hani hasta sahibi bir sıkıntı var ortada deyip getiriyor. O gün kusuyor bir de.
Ama hikayede şey de var. Eve önceden alınan güvercin muhabbeti değil mi?
Ha eve evet güvercin gelmiş. Şu an ilaç içirme sen mi çocuğa?
Hayır, hazırlıyorum.
Tamam içirme şu an.
Bu zevki sana bırakacağım.
Bal tanesi. Serum taksak? Ha.
İnşallah iyileştikten sonra da karakteri böyle olur. İnşallah bizi üzmez. Ablası Wetflex alalım mı?
Genelde hastalarla bizim aramız öğrencilerle öğretmenler arasındaki ara gibi oluyor ya. Okul bittikten sonra öğretmeni aramazsın, sormazsın, görünce selam bile vermezsin falan.
Yok ya, herkes öyle değil bence. Çıkar ilişkisiyle şey yapmıyor, sevenler de var.
Artık insan, insan kendi gibi <laughs> görmüş herkesi, ben öyleyim biraz. <laughs> Ya ya biraz hak eden hocalarımız da var şimdi yani hani.
Onlar da iyileştikten sonra...
Azıcık hikaye anlatırım ben size, anlarsınız. Öğretmen var, öğretmen var yani.
Tabii canım, doğru söylüyorsun.
Her meslekte olduğu gibi. Kötüleri anımsayıp konuştum bir anda. O liseliler, ortaokullar, ilk, ilkokullar bana destek versin şu an.
Doruk senin cami hocası. <laughs> Doruk dinden soğutmuş. Cami hocası yaz okulunda şeyde yaz döneminde camilerde kurslar vardı. Çoğumuzu göndermişlerdi bizim dönemleri. <laughs> Doruk orada hoca bir <laughs> şortla mı gelinir deyip kıçına bir tekmeyi vurmuş. O gün bugün de. <laughs>
Marmaris'teki o şerefsiz cami hocası üstüne alınsın.
Doruk burada bunları kesecek zaten, merak etme.
Ne keseceğim? Bir din adamı öyle yapar mı? Ben ortaokuldayım, şortla gitmişim, Marmaris lan götümüzden ter akıyor orada.
Alınmadım.
E, şortla gitmişim, ne güzel camiye gidiyorum işte. Böyle şortla mı gelinir dedi.
Küçük çocuk.
Ya düzgünce söyle. Düzgünce ifade et, ben de geleyim yani, devam edeyim.
Hevesle gelmişsin.
Ha.
Erkek çocuğusun.
Ha.
Hani kız olsan diyeceğim ki.
Götümüzü başımızı açmak değil ki amaç orada.
Ha.
Şortla, sokakta şortla geziyorum, ne yapayım?
Şunu verebilecek misin?
Ha.
Bir dene istersen. İnfüzyonuna bağlarız şimdi çocuğu. İstersen sana yatırayım Doruk. Öyle daha rahat içiriyorsun.
Yok yok, yok.
Tamam anneciğim.
Tadını sevmedim.
Tadını aslında severler ya.
Bebeğim.
Deve dikeni ekstratı.
Enginar çok güzel.
Şimdi seven var sevmeyen var gül yani. <laughs> Bu da sevmeyenlerden çıktı.
Bastır. Bas. Sen iki, onu bırak. Sen iki elinle bastır.
Tamam. Ablası e, bu çocuğun yerini...
İyi bakalım.
Hayır, hayır.
İyi bastır.
Tamam bebeğim. İyice bastırıyorum. Tamam canım, tamam. Gül yerini hazırlayalım.
Küveze koyacağız değil mi?
Birkaç güne toparlayacaksın, merak etme. Şu karaciğer değerlerini düşürmemiz gerekiyor.
Hadi hadi, tabağına konan bitecek hadi. Genzine kaçtı, farkındayım.
Tamam bebeğim.
Olabilir, korkulacak bir şey yok, sakin ol. Deve dikeni bu. Hiçbir şey yapmaz.
Vitamin olur falan de de bari. Tamam canım.
Hadi vitamini kabuğunda. Anneciğim, değerlerin çok kötü ama bak.
Tamam. Bir ilaç daha var aslına bakarsan ama.
İçirecek ilaçsa şu an içirmeyelim. İlacın miktarı fazla, bu güzel bir şey değil tabii ki genzine kaçması çocuğun ama toparlar, onda bir sıkıntı yok. Kimyasal bir ilaç değil çünkü bitkisel, o yüzden rahatım şu an. Ama değerler çok yüksek. sekiz on katına çıkan karaciğer değeri var. O yüzden yatılı tedavide devam edeceğiz. Hadi bundan sonrası telefona.
Tövbe yarabbim.
Yaşar'ı çekmeden bu. Aa, yara için mi geldi?
Evet. Oo.
Ana, Yaşar göbüşe ne oldu? İyi de o göbüş her yere sürter ki.
Hayda, çok tosun gibi ama ya, baksana.
Bebeğim. Ağır yaşamlar.
Vallahi öyle.
Doktor ol.
Yaşar.
Yavrum yedi yedi çıkartmadı dedikleri bu olsa gerek.
Şu an var ya sövüyor sana.
Ama ben ne yapabilirim?
Şu an gerçekten deri problemi için mi geldi?
İyiliği için. Evet evet. Gül, şu enseyi bir tutacağım. Çocuğu sana veriyorum.
Hangi ense?
Yaşar çok gergindir ama hiçbir zaman zarar vermez.
Az önce çaktı. Girer girmez çaktı hem de.
Hak etmişsindir kesin. Yaşar.
Sen karının tarafında mısın, Yaşar'ın mı?
Yaşar, Yaşar bir şey. Yaşar şimdi kaç yıllık tanıdığım bir çocuk.
E ben de kaç yıllık karınım Doruk.
Değil mi Yaşar? Evet, şu an sana yalakalık yaptığımın farkındayım.
Hmm.
Göbeğe bakın göbeğe. Koca tosun. Yok Yaşar'ın ama hep şeydi, döküntülüydü oralar.
Öyle mi?
Göbeği açıktı yani genel olarak.
Öyle miydi?
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet evet. Ya zaten kilo sürte sürte geziyor her yere. Göbek tüyleri açık ama sadece göbek tüyü açık. Böyle bir lezyon vesaire bir şey yoktu.
Şu an şey gibi, alerjik ya da enfeksiyona bağlı, bakteriyel bir enfeksiyona bağlı görünüm gibi. Bir yerlere karnı devamlı sürtüyorsa, kontak halinde oluyorsa
Yaşar ne yapıyorlar anne?
Dur Yaşar'cığım.
bir bakteri de bulaştırmış olabilir bölgeye.
En başta kumu.
Evet, desende nasıl bir yol izleyeceğiz çocuğu? Yok, yüzeylerde yok bak, temas yüzeyleri yok. Çok alakasız. Şurada bir döküntüsü var.
Patinin ucunda var küçük.
Evet, bu büyükmüş, bu küçülmüş. Hasta sahibinin anlattığına göre.
Bebeğim. Şu an sadece Yaşar'ı görün diye çektim. Başka bir amacı yoktu bu videonun. Tıbbi olarak iş çok uzun. Şu an çekemem. Yan tarafta benim hasta muayene kaydı vesaire girmem lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Tamam canım.